Emeğe geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. iki bin on dört yılı Kaynaşma ve Dayanışma Festivali'nde beklediğimizden daha iyi ilgileri gördük. Çok teşekkür ediyorum. Burada Vizyon elli sekiz kanalı aracılığıyla çok güzel çekimler yapıldı. Onlara da teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki yıllarda daha iyi, daha güzel bir şeyler yapacağımıza inanıyorum. Her şey açıkta, her şeyi açıktan gösteriyor. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, peki muhtarım, e, geçen sene, geçen seneye rağmen e, biz de geçen sene de buradaydık. Karalar Köyü'ndeydik Vizyon elli sekiz olarak.
Evet, evet.
E, daha kalabalık. Bu sene festivalimiz daha kalabalık.
Bu seneki daha kalabalık. İnşallah seneye daha kalabalık olacak.
Peki e, gelmeyen Karalar, Karalar Köyü'nden bu, bu, bu seneki festivale gelmeyenlere buradan ne söyleyeceksiniz?
Onları da bekliyorum. İnşallah bir dahaki önümüzdeki yıllarda onlar da gelirler. Onlar da katılırlar. Geçen yıl zamansız yaptığımızdan dolayı gurbetçilerimiz hep telefon ettiler ki zamansız yaptım, biz o tarihte izine gelemiyor dediler. O yüzden bu tarihi aldık. Katılım da çok oldu. İşlerinden dolayı izin alıp gelemeyen gurbetçilerimiz var. Burada onlara da selam gönderiyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda onlar da katılırlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Teşekkürler, sağ olun muhtarım.
Hadi çocuklarla konuş.
Hazır mıyız?
Gördün mü muhtarın yanına geleyim dur.
Hazır mıyız? Evet, buradan Hollanda'ya e, mesaj, mesaj gönderecek misiniz?
Evet, öncelikle Vizyon elli sekize hoş geldiniz diyorum. Çok güzel bir başarı yaptınız burada. Hollanda'da yaşayan babam Nuri Özdemir ve annem Fadime Özdemir'e buradan kucak dolusu selamlar söylüyorum. Heerenveen'de kalan tüm arkadaşlarıma hepsini de öpüyorum. Ve e, Diyarbakır'da kalan eniştem Yunus'e buradan selamlar. Polis Yunus'e selamlar. Öpüyorum.
Evet, telefonu kapatalım. Evet, yanımızda bir abimiz daha var.
Ben bir şey demiyorum abi. Sadece çocuklarım canlı yayın izliyor.
Çocuklarıma çok gözlerinden öperim, selam söylüyorum. Bu şeyi yaptığımız için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şey yaptınız. Allah razı olsun. Hep gelenlere cümlesine ayağına sağlık. Çok sağ olun. Mine'me, Sunam'a, yavrum, Onur'uma çok selam söylüyorum. Öptüm Mersin'e. Oldu.
İşaret et bana. Evet, yanımızda küçük bir e, kardeşimiz var. Babası e, İstanbul'daymış. Şu anda kendini izliyormuş. Babasına selam gönderecek. Evet.
Baba, babam, babama selam olsun.
Öp bir de babanı.
Baba,
<laughs> Şey, e, bir de bay bay yap bakayım babaya.
baba, baba.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Ne yaptık? Bitti mi arkadaşlar halay? Anahtar kim kaybetti efendim? Anahtar bulan kardeşlerim sahneye getirsin. Anahtar bulan kardeşlerim sahneye getirsinler. Arkadaşlar, bayan kardeşlerim, ya sorarlar belki bu televizyon izleyicileri, bu erkekler kendi başına mı çekiyorlar bu halayı, hiç mi dikkat etmezler diye. Evet, Trakya çekiyoruz, bayan kardeşlerimiz de buyursunlar diyor. Trakya. Yani Sivas'ı bitirdik, Çorum'u bitirdik, Çankırı, şimdi Trakya. Evet, Trakya çekilecek, Trakya. Siz bir başlayın. Bayan kardeşlerim uygun görürse gelsinler. Muhtarım oturdu, bayanlar yoruldu. Türkü halayını hazır.
Bu arada yardım etmek isteyen kardeşlerim lütfen Sayın Muhtarımızı mahcup etmeyin bu geç saatte. Yardım etmek isteyen arkadaşlarım.
Ee, Karalar Köyü Festivali'ndeyiz. Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Ben konuşamam, lütfen götürün.
Peki e, selam göndermek istediğiniz kişiler.
Yok.
Herkese çok teşekkür, Türkiye'ye selamlar.
Festival hakkında duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Çok güzel oldu. Herkese selamlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, böyle devam edelim. Evet teyzeciğim, Karalar Köyü Festivali'ndeyiz. Duygu ve düşüncelerini alalım.
Düşüncelerim ne olacak? O, ha, oğlum Hakan'a, Murat'a, damatıma, Hollanda'da bulunan görümlerime, eniştelere, kaynıma, eltilerime, görümlerime hepsine selam söylüyorum.
Festival hakkında duygu ve düşüncelerini alalım. Nasıl oldu festival? Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu, niye olmasın? Çok güzel oldu.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet teyzeciğim.
Fransa'da olan kardeşime çok selam ederim. Uşaklarına, gelinlerine, amcamın uşaklarına, bacımın uşaklarına, bütün Türkiye'me selam ederim.
Beğendin mi bugün festivali? Nasıl oldu? Güzel oldu mu?
E daha ne diyeyim işte kardeşime.
Festival hakkındaki duygu ve düşüncelerini alayım. Güzel oldu mu? Eğlendin mi?
Ne dedi ki?
Güzel oldu de, güzel oldu de. Teşekkür et.
Teşekkür ederim. Bütün Türkiye'me selam ederim. Geldiğinizde de çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Katıldığınıza, şenliğimize, bacımın çocuklarına, uşaklarına, bütün akrabalarımın hepsine selam ederim.
Teşekkür. Sağ olun.